Tutum, tutum, tutum. Günaydın. <laughs> Oh no. Çok üzücü.
Aa, merhaba, nasılsın?
<laughs> Merhaba. Ah. Az kaldı Ayşe. Ayakkabılarımı çıkarttırdılar buraya. O kadar çok yolcu aldı ki ortaya bile oturtturdu herkes. Böyle gidiyor, yazık ya. Baksana teyze falan. Arkamdaki falan paldır küldür kusuyor saatlerdir. Çok korkuyorum üzerime sıçrayacak diye. Çok. Şimdi border'dan çıkış yaptık. Hiçbir şey sorgulamadılar. Girerken bayağı sorgulamışlardı. Karşıda köprü var. Köprüden Tayland'a geçiyorsunuz. Normalde çıkış harç pul falan alıyor. Çıkış harç pul değil de damga için para alıyorlardı. iki dolar kadar falan. Burası onu da almadı. Sadece karşıya geçebilmek için e, minivan ya da otobüste geçmeniz lazım sınırı. O da kişi başı on bin baht, on lira. on liraya sizi üç kilometre köprüye kadar götürecek. Oradan giriş yapacaksınız Tayland'a. Parayı değiştirecektim. Elimde kalan tüm paraları kapalı olduğu için değiştirmemiştim. İyi ki de değiştirmemişim. Can we exchange money in here to the Thai? How much is the currency?
Thai.
Or can you exchange the dollar? Yeah. How much is the currency? One dollar? thirty. Do you know the currency is good?
I have a, uh, currency on my application, but it's not very different.
So if it's closed, I will...
No. Yeah, it's close.
Para değiştirmeye çalışıyorum şu anda. Kuru anlamaya çalışıyorum. iki yüz yirmi dokuz yapıyor normalde. Bakalım kaç verecek. yüz yirmi dokuz, iki yüz on iki veriyor. Okay. Değiştiriyorum. Tayland'da değiştirsem de düşükten değiştirecekti. Çok da düşük değil aslında. Okay, thank you. yüz, yüz, iki yüz de böyle aldık. Gidiyoruz. Otobüsleri bekliyoruz. Şimdi normalde bana yataklı otobüsün sabah altı yedi gibi geleceğini söylediler. Ama çok karanlıkta geldi. dörtte otobüs buraya geldi. Hatta dört kilometre uzağa geldi. Bize dedi ki hadi yürüyelim, yürüyebiliriz. Sonra sınıra kadar geldik. Sınır kapalıydı. Sınırı bekledik. Sınırı bekledikten sonra sınır açıldı. En son çıkışımızı yaptık. Paramızı değiştirdik. Karşıda köprü olduğu için köprüden direkt yürüyemiyoruz. Aslında üç kilometre biz yürümeye devam edebilirdik. Fakat yürüyemiyoruz. Şöyle bilet almamız gerekiyor. Biletimizi aldıktan sonra karşıya gideceğiz şu an. Thank you.
Otherwise, if you do it with me, do it here. If you said, oh, I don't, when you are there, you decide, I cannot. Because when you are in Thailand there, you want to do, they have a tuk-tuk there. They don't let you go all the way. They have to let you go with them. Ah, something like that.
그거 알아?
You're welcome.
This French guy is gone.
See you there.
Ya.
The bus already gone.
Really?
Ya.
Ah,
Bu adam otobüse ikna etmeye çalıştı. Şu an çok sinirliyim ya. Otobüs gitti, bunları beklerken. Niye bekliyorsun ki sen bunları? Yoluna devam et Ayşe'cim. Otobüs gitti ya. Bunlar bu sanıyormuş, binmediler. Ben de bunlar neyi bekliyor derken otobüsü kaçırdım. Şimdi kaç saate geri gelecek kim bilir. Bu biraz önceki adam da Chiang Rai'ye gideceğim ben. Şu ilk e, noktaya. Chiang Rai'ye gideceğim. Buradan direkt gidiyorum diyor. üç yüz baht istiyor. yüz kilometre falan üç yüz baht gerek yok. Sabah bir de erken ya. Otostop falan çekebilirim diye düşünüyorum. Ödemek istemiyorum. Ay.
야, 부곡전자가 어디냐?
Gideceğiz şimdi. Şoförün keyfinin kahyasını bekliyoruz. O da binerse gideceğiz beraber.
Oh,
Biletleri topluyor.
You king, you go? Don't?
No.
Okay, that's okay.
Bak hala ikna etmeye çalışıyor. iki yüz elliye hayır dedik yine.
Okay, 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 I, okay, okay, come, come. Yeah, just bring it up. I give you this.
Bunlar para ödedi. Boynuna takıyor.
Uh, when you
Kim kimi
okay, okay, and you you help me give this to my guy in Thailand. Okay.
Okay, okay.
Ah, you keep. Thank you.
Ben buradan yürürüm diye düşünmüştüm ama böyle kontrol noktaları var. O yüzden her türlü yaya geçişi yok diye geri göndereceklerdi. Köprüye geldik. Bakın bu nehir Tayland'la Laos'u ikiye ayırıyor. Sağ taraf Laos, sol taraf Tayland. Trafik de birazdan yön değiştirecek, şerit değiştirecek. Tayland'da sağ, yok, soldan, Laos'ta sağdan normal akıyor. Şimdi ileride karşı şeride geçeceğiz çünkü trafik değişiyor. Burası Tayland-Laos Barış Köprüsü olarak geçiyor. Peki bu arada kalanlar ne oluyor? Nereli oluyor? Çift vatandaş. İki yol ayrımı geliyor.
มาเอาห้าไซส์มาต้องการเลย
คันนั้นเออใส่ก็ต้องการก็ได้ต้น
Şimdi makasa girdik. Trafik yön değiştirdi gördüğünüz gibi. Artık Tayland'a girdik sayılır. Border'da şurası çok uzak değilmiş ya, yakınmış. Umarım geçirirler. Ne kadar hakkım var? Tekrar mı kırk beş basacak yoksa yirmi mi basacak? Kalan hakkımı mı basacak? Ne yapacak? Hepsine size bilgi vereceğim. Ee, bir senede sadece totalde doksan gün kalabiliyoruz. İki giriş hakkımız var diye biliyorum. Şu an ben ikinci girişimi gerçekleştireceğim. kırk beş daha verecek sanırım. Sonra kaç gün burada geçiririm, ne yaparım hiçbir fikrim yok. Bir daha da bir sene boyunca giremiyorum.
Şu an arkada sıra olmasın diye hemen geldik. Kamerayı kapatıyorum artık, yasak. Çıktım şimdi buradan. kırk beş gün daha verdi arkadaşlar. Çok mutluyum. Bu sefer sonuna kadar kullanabilirim umarım. Ee, havadan bir kere, karadan bir kere gelmiş gözüküyor. Hello. <laughs> No.
Any problem? No? Okay. The tuk-tuk tuk-tuk is uh sixty baht.
Free. Şimdi tuk tuk kişi başı altmışmış.
You wanna buy?
otuz lira yani. Terminal dört kilometre uzaklıkta.
Thai Thai people sixty baht.
How much for bus station?
우리 사자.
sixty.
시가 없냐?
Chiang Rai da var da bin sekiz yüz baht mı istiyor? Oha. Tuk tuk altmış istedi de biz terminale gitmeye ucuz yolunu bulmaya çalışıyoruz. Grab ve Bolt var burada. Onu kontrol ediyor.
그래서 야, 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 여기 안 된대. No Bolt, no Grab.
Bu arada ben karadan girdiğim için ilk defa girmiş gözüküyormuşum. Dedi ki bu ilk girişin gibi gözüküyor. kırk beş gün veriyorum sana. Ee, tekrar bir kere daha gelme hakkın var dedi. Belki uçağımı buradan alırım. Çünkü Tayland'dan uçaklar ucuz. Şu an sınırdan geçtim. Ağzımda kekle konuşuyorum. Çok acıktım. Hiçbir şey yemedim. Bir gece arabada kek yedim. Bir de inince çikolatayla küçük bir parça kek yedim. Başka hiçbir şey yemedim. Sınırdan geçtim. Turistlerden ayrıldım. Çünkü çok şey yapıyorlar ya. Şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak, şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak. Bir saat geçti yani. Ben buraya yedide sekizde falan geldim. İşte sekizde kapı açıldı. Geçtim. Kaç saattir hala bir taksi tutamadılar. Tuktuklar altmışa götürüyordu. Tuktuğa para vermek istemedim çünkü hemen işte iki kilometre, üç kilometre ileride ana yol var. Ben her türlü şeye gitmeyeceğim. Terminale gitmeyeceğim için ana yola gideceğim her türlü. O yüzden ana yola doğru yürüyorum. Ana yoldan otostop çekeceğim. Korkum, sıkıntım şu. Şurada yaya geçidi yok diye beni durdurur mu acaba? İnşallah durdurmaz. Görmezse durdurmaz. Sessiz kal. Sabadi. Ay sabadi değildi bunlarınki ya. Ha, bunlarınki salanika. Ne istiyorlar sınırdan geçenlerden? Adınız, soyadınız, pasaport numaranız, kalacağınız yer, mailiniz, doğum yeriniz, doğum tarihiniz. Ee, bu kadar. İmza. Bu kadar. Sadece bir form alıyorsunuz. Bu formu dolduruyorsunuz. Tak tak basıyor zaten. Dört parmağınızı okutuyor, fotoğrafınızı çekiyor. Geçebilirsin diyor. Siz kaç gün kal- kalacaksanız kalın. Ee, kırk beş gün veriyor. Her türlü kırk beş gün veriyor. Ama şunda fayda var. O kırk beş gün veriyor da normalde yasal hakkınız otuz gün. Eğer otuz günden fazla yazarsanız o kağıda ne kadar kalacaksınız diyor. Eğer otuz beş kırk gün yazarsanız sıkıntı çıkarıyor kırk beş gün vermesine rağmen. Diyor ki senin böyle bir hakkın yok ki, sen niye kalmak istiyorsun diyor, sorguluyor. Bayağı uğraştırıyor. Onun yerine yalan söyleyeyim. Ben mesela ilk geldiğimde on beş falan dedim. Şimdi yirmi gün yazdım.
Bayağı da yürüyorum. Kimse de hiçbir şey demiyor. Normalde Laos'tan buraya da yürüyecektim de. Laos'taki bayağı ucuzdu. on liraydı. O yüzden gerek kalmadı. We go to the road.
You go to Chiang City.
Uh, to the road.
Yes.
Okay. Can we come with you?
Okay.
Thank you. Şuraya gitmeyelim mi? Gel.
O içine mi gidiyor?
Is this okay or we can go there?
Oh, it's okay, it's okay.
Uh,
I I will. Uh-huh.
You have a baby?
yeah.
<laughs> Oh, so
Three baby.
Oh.
cute.
<laughs> Where where you come from?
Turkey.
Oh, Turkey.
Yeah.
Oh,
We are traveling the world. <laughs> Okay.
I can speak it little.
Şimdi böyle bir araba da geldi. Burada yakın bir şehre gidiyormuş. Ana yola kadar atacak beni. Üç tane de bebişi varmış. Bebek çorabı dolu arkası. Bakın. Çok tatlı.
Uh, when when you go to a station bus bus station, uh, you can buy a ticket, uh, sixty baht.
Ee, how, how much?
Sixty.
sixty?
Uh, yes, sixty.
sixty, altmış lira diyor.
You you can you go
Yeah, it's cheap.
Okay, cheap one.
Yeah.
Okay.
you go bus go to Chiang Rai.
Thank you.
Oh, thank you so much.
Uh, sixteen per per one per one people.
Okay. ขอบคุณ ค่ ะ.
Yeah, thank you so much.
<laughs> Bye bye. Bye bye.
ว่าจะบอกเอาแล้วมันหลายเลยอ่ะ
You go Chiang Rai?
Yeah.
How much?
ประมาณ seventy บาท Seventy บาท seven บาท Seventy บาท
sixty. Ah. Okay. Bu gidiyor. Ay çok kötü bu arada. <laughs> Aslında gidebilirdim. Ama ben niye böyle oldum ya? Gitmek istemedim. Şimdi de acıktım. Otostop çekeceğim. ondaki otobüs gitti. Gidiyor yani. on birde de bir tane otobüs var. Fried rice chicken.
Fried rice chicken.
on birde de bir tane otobüs var. on birdeki otobüse kadar yemek yiyip otostopla ineceğim. Kimseyi durduramazsam gideceğim. Ama Tayland'da kolay durdurabilirim diye düşünüyorum. Şimdi yemek için de ben çok fried rice chicken istiyorum da. Ay burada yenmez zaten. Bu ne? Burada yemem ben. Var mı?
Only this one. Fried rice yok ya.
No. Neden bu burada? Why?
ดักไอ้เนี้ย
Bunları
Aa.
ไอ้ติดเนี่ย
yapıştırıyor öldürsün diye zaten.
Aferin. Okey.
Yeah.
Doğru.
Thank you.
Nerede yiyebilirim diye bakıyorum da. Burada restoran var gibi. Bir de şuraya bakayım. Kız çok basit fried rice chicken yapacaksın işte, pilav tavuk. Yok mu?
Hello. Fried rice chicken.
Fried fried rice.
Yeah, fried rice chicken.
Fried rice chicken.
Yeah.
เอาผัดอะไร Rice and chicken.
Yeah.
อันนี้เหรอ
Hayır, bu değil.
Direkt bunu verecekler ya.
Rice and chicken.
Fried rice chicken.
Bunun yanına pilav şey tavuk verecek. Fotoğraf var mı?
Ona bakacağım lazım. Anlaşamadık ya. Gidiyorum, anlaşamıyoruz. Benim istediğim bu değildi. Uh, I have SIM card and I just want internet.
ตอนแม่แม่ตอนแม่แม่ตอนแม่แม่ตัวปอจับ
How much is the unlimited? Sınırsız internet sordum. Kaça yapacak? Is this a SIM card?
Yes.
But I have a SIM card. Thai SIM card. I wanna recharge it. Do you understand?
Internet.
Internet, only internet.
Number code.
Uh, if you put it inside, I can remember. En son Kamboçya'da almıştım. Kamboçya'dakini çıkardım. Yeniden doldurmak istedim. Yani tekrar sim kart alırsam pahalıya gelecekti. Atmamıştım ben sim kartımı. Do you buy SIM card every month?
You you
Huh? No?
you buy you buy SIM.
You. You buy SIM card every month?
เดือนหนึ่ง เดือนที่ซื้อซิม
Tut. Can I you translate?
อันนั้นก็คือต้องขับ
Yapamadılar bence. Şu an şey yapıyorlar. Vermeye çalışıyorum.
No no
No. Why should I buy? Why me?
คือ เดี๋ยวลองลองลองเอาลองใส่เบอร์นี้เข้าไปของลูกค้า ทั่วไป ได้ก่อน
ใส่ แล้วความใส่แล้ว ถ้าลูกค้าทั่วไปอ่ะมันได้
Kendileri her ay sim kart almıyorlar. Asla anlaşamıyoruz. Yani bana yeni sim kart aldırttırıyor. Diyorum ki sen her ay yeni sim kart alıyor musun diyorum. Hayır diyor. Bana niye yeni sim kart aldırttırıyorsun diyorum. E seninki diyor buna bağlı, sen almalısın diyor. Böyle çeviride saçma sapan bir şey yazıyor. İngilizce zaten konuşmuyor. Biliyor ama konuşmuyor benimle.
You have passport.
Pasaport. Şu an yeni sim açıyor şaka gibi. Diyorum ki sen her ay kendin yeni sim kart alıyor musun diyorum. Hayır diyor. Tamam ben niye alıyorum? Ben niye daha fazla para veriyorum diyorum. Sen bunu almalısın diyor. Sen ne alıyorsun? Bana ondan ver diyorum. Vermiyor. Ben de şu an o kadar sinir oldum ki uğraşmayacağım. Yeni sim kart alıyorum. Daha pahalıya geliyor. Sadece internet yükletecektim. Yüklemiyor yani. Bir de yeni sim kart parası alıyor.
Hadi ya, nikahına mı alacağım beni, hadi. Yani ya ben şanssız bir kızım ya da bunlar böyle inadına falan yapıyor bana. Ya da ben gitgide artık böyle yoruldum, bilmiyorum. Sim kart yenisini aldım yani. Yeni sim kart aldırdı bana salakça. Verdim parayı, yeni sim kart aldım. Yine bir sürü para çıktı. Sonra otobüse geldim. Otobüs onda, on birde, on ikide bu şekilde gidiyor. Saat başı var dedim. Bakın burada da saatler yazıyor. Bu böyle dedi diye ben yemek yemeye falan gitmiştim. ondakine bilerek binmedim. on ikideymiş. Bana diyor ki on birde yok, on ikide var. Sen bana on birde var demiştin. Ben o yüzden yemek yemeye gittim. Yemek yemez orada yemek yerdim diyorum. Accidente, accidente. Kaza oldu. Yanlış yaptım. Çok sinirliyim bugün ya. Ben de kendime şöyle bir kırk iki bahta makarna aldım. Çok acıktım. Bir şeyler yiyeyim bari. Şimdi birinci otostop, birinci değil de ikinci artık oluyor. Terminaldeki otobüsü beklemek istemedim. on ikiye kadar iki saat var. iki saate ben zaten varırım varmak istediğim yere. Bir tane araba durdurdum. Elimde de kola. Şu ileride ana yola kadar atacak beni. Ana yoldan uzun yola giden birkaç kişiyi daha durduracağım. Tayland'da çok daha basit. Bye bye. Boya getirdi. Yemek yemeye gidiyorum dedi. E gidiyor musun daha? Ya bak böyle yapınca ben sinirleniyorum. Gidiyorum daha işte. Götürebildiğin yere kadar götürseydim. Buradan bir tane daha dur şu çöpümü atayım. Buradan bir tane daha araba bulabilirsin dedi. Şöyle gölge bir yere bıraktı beni. Bak çok düşünceli. Gölge bir yere bıraktı. Şimdi bir tane daha araba bulacağım da sen gidiyorsun. Neyse. Şimdi geliyor bir tane daha. Kırmızıda duracak mı? Dur deneyelim. Biz de bu tarafa. Aa, kadın da o kadın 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 sürücü kadın sürücü kadın sürücü kadın sürücü.
Sağdan koy.
Kadınlar hep beni alıyor. Hello. Hello.
Where are you go?
Chiang Rai.
Huh?
Chiang Rai.
Chiang Rai.
Yeah, you go this way.
Yeah.
You can stop anywhere. Okay?
And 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 I go to the you
Okay. Okay, where you go?
Uh, Chiang Rai.
Chiang Rai?
Chiang Rai.
Me too. Chiang Rai?
Chiang Rai.
Yeah?
Chiang Rai.
Yeah.
And uh, Central Big C.
Yeah, okay, Chiang Rai. We will stop here. Okay, bye bye. Coming. İçeri sığardık aslında. Kaç kişilik?
Bir.
Okay. Çangra'ya gidiyorum dedi.
Süper.
Bizi direkt götürecek, otobüsten hızlı vardık.
Evet.
Şimşek Ayşe. <laughs> Şimşek Ayşe. Şimdi yolda mola verdik. Acıkmış aşkım, yemek yemeye geldi.
Can I free?
Ah?
Free for you.
Free for us? Oh really? Thank you.
You can try.
Maybe just chicken for us.
Do you you try it?
Yeah, this is a chicken.
Chicken.
Yeah. You're so brave. You just stop for us. The man never stop. Only the woman take us.
Can we try
Aa.
the food Thailand?
Yeah.
Som tam. Som tam.
Som.
Som tam.
Tam.
Sumtam.
Okay.
Aa.
This one is a banana leaf, right?
White.
This, this one, banana leaf. No mu?
Banana.
Banana. Banana.
Aa.
Videomu Instagram'a yardıracağım artık, sınırsız internetim var.
Hmm.
Is this? Neydi bu ya? Pad Thai? No?
No.
No.
Thai.
Hmm.
Som tam.
Som tam.
Somtam.
Okay.
Hmm.
No pad Thai.
Acı mı?
No. Not spicy.
Aa. Hmm.
It's spicy.
Oh.
Hmm. Fish?
No.
No.
Pig.
Uh, this one?
Um.
Cow.
Chicken. Chicken. Chicken.
This is chicken?
That's chicken.
All chicken. Aa.
Ciğer mi bu bence?
Uh, a, a liver chicken.
This one here, chicken.
Uh, liver chicken.
Liver, yeah.
Aa. Oo.
I will try that.
Yeah.
Tabutu görüyorum. Tabut almaya geldik arkadaşlar. Ne sandınız ya? Otostop budur abi. Aha tabutumuz. Bu da diyor bunları mı gömeceksin? Bunları niye getirdin daha?
Esma. Oha. Kuş evi. Bunu da alacağız. Tabutu da alacağız. Tabutu nasıl alacağız? Tabutu onun altına sokacağız sanırım. Bunlar bu işi yapıyor bence. Böyle tabut yapıyorlar. Kuş evi yapıyorlar. Bakın. Böyle bir ortam. O da annesiyle babası sanırım. Birilerini çağırmaya gitti çünkü biz kendimiz taşıyamayız bunu. Ben taşıyamam açıkçası.
You can drink water, right?
Ya. Su mu iç diyor? I'm full. Ben bring anladım. Emir diyor, yavşak diyecektir.
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
Savadi ciao.
สวัสดีเจ้า
Ah! Savadi ciao. Sen nasıl konuşuyorsun? Ha diyor. Savadika. Ne? Ne yap? Ne oldu? Ne dedi? Sana da selam. Çok yakışıklısın. Sana kimse iltifat etmedi mi daha önce? Kuşça da bilmiyorum ki. Çiğ. Kuşça da bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum kuşça. Kuşça. Kuş, kuş dili işte. Sen mi öğrettin buna? Sen mi öğrettin?
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้ากัน เดี๋ยวคุยสิสวัสดีเจ้า อืมสวัสดีครับ
Bunlar tabut ve kuş evi falan yapıyor işte. Bunu süsledi camlarını. Bir yarım saattir falan buradayız. Şimdi sıkıca bağladı. Yukarıya kaldırmasına yardım ettim. Bunu götürecek şehir merkezine. O arada beni de bırakacak. Ailesiyle birlikte bu iş yapıyorlar. Bak babası falan orada yenisini hazırlıyor. Bye bye Tonti. Şuraya sıkışabilirim ben, dur. Yanına geldim şimdi çünkü arkası doldu. Çantamı yere atayım zaten toz. Hiçbir şey. Allah. Kafamı vurdum kız.
Ben okey.
Okay. How much is this?
อ่า four hundred four thousand
Bye bye.
Four thousand, okay.
thousand บาท
Hmm.
dört bin baht, iki bin lira.
Four thousand.
iki bin lira kadar falan. İyi, good. Bütün yol beni güneşte getirdin ya. Alsaydın ya öne. <laughs> Thank you. Bye bye. Hoppa. Görüşürüz aşkım. Şimdi otostoptan indim. Şehir merkezine kadar getirdi beni. Bugün çok iyi geldi. Hızlı geldim bir de. Sadece bir yarım saat kadar oyalandık işte kuşevi için. Kuşevini indirmeye yardıma ihtiyacın var mı? Geleyim o tarafa dedim. Yok yok dedi. O zaman benim otelim burada dedim. Tamam dedi. İndirdi beni. Otelim iki yüz on sekiz baht, yüz yirmi dört lira falan, yüz yirmi lira falan. Ben dinlenmek istiyorum çünkü dün otobüste sürekli birileri kustuğu için uyuyamadım. Dinlenme vakti geldi bence.